Ankara'nın içme suyu kaynaklarını biliyor musunuz?
Bayındırımız var. Başka Kurtboğazı var. Evet, Çubuk var. Bunları biliyorum. Karagöl var. Hani <laughs> isim olarak derseniz bir sürü şey, gölbaşı var ama onlar tabii şey olarak kullanılmıyor.
Kurtboğazı, Kavşakkaya, Çamlıdere, Çubuk, Kızılırmak.
Çubuk, Akyar, Çamlıdere, Kızılırmak, Kurtboğazı. Bunun gibi.
Ankara'nın içme suyu kaynaklarını bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Biliyorum. Kurtboğazı Barajı, Eğrekaya Barajı, Bayındır Barajı. Genelde Kızılcahamam tarafını <laughs> biliyorum diyeyim.
Çubuk da var. Kılıç Kaya. Bir de yani bildiğim kadarıyla bunlar, yani fazla bilgim yok.
Çubuk Barajı var. Bayındır Barajı var. Oradan da su kaynağı sağlıyor. Kesik Köprü'den geliyor işte. Oradan geliyor.
Ya biliyoruz Çubuk Barajı, Mavi Göl, Bayındır Barajı, şimdi Mavi Göl oldu ismi. Mogan Gölü'nden geliyor mu onu bilmiyorum işte. Çubuk Barajı'nı, Mavi Göl'ü biliyorum. Yani buralardan geliyor bizim sularımız. Kızılırmak'a bağlanıyor Mavi Göl. Bunları biliyorum.
6-7 tane barajımız var. Çamdere, Kurtboğazı, Kavşakkaya yeni yapıldı. Bizim köyümüz olur orada. Yani pırıl pırıl suyumuz var. Suyumdan çok memnunum ben.
Kızılırmak, ondan sonra Çubuk, Bayındır Barajı, ondan sonra aklıma gelen bu kadar.
Çubuk, Kızılırmak, Çamlıdere, Kurtboğazı, Eğrekkaya, Kavaklıkaya.
Yok, hayır, bilmiyorum.
Biliyorum. Birisi Kızılcahamam'dan geliyor. Diğeri de yine mevcut Kurtboğazı'ndan geliyor. Onları biliyorum.